Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası, Fethiye Esnaf ve Sanatkârlar Odası, Deniz Ticaret Odası Fethiye Şubesi, Fethiye Otelciler Birliği ve TÜRSAB tarafından yapılan ortak kamuoyu açıklamasında Yassıca Adaları başta olmak üzere kıyılardaki yapılaşmanın durdurulması, bakir koyların korunması çağrısında bulunuldu. Konuyla ilgili olarak Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, Deniz Ticaret Odası Fethiye Şube Başkanı Şaban Arıkan, TÜRSAB Batı Akdeniz Bölge Temsil Kurulu Başkanı Özgen Uysal, diğer sivil toplum kuruluşları temsilcileri Göcek'te bir araya geldiler. Hazırlanan ortak basın açıklamasını okuyan Deniz Ticaret Odası Fethiye Şube Başkanı Şaban Arıkan, son yıllarda koylarda artış gösteren yapılaşmaları kaygıyla takip ettiklerini belirtti.
Fethiye Göcek başta olmak üzere özel çevre koruma bölgesi ilan edilen doğal koylarımızda son yıllarda artış gösteren yapılaşmayı büyük bir kaygıyla takip ediyoruz. El değmemiş doğallıkta özellikle charter ve günübirlik tekneler tarafından tercih edilen koylarımızda sayıları her geçen gün artan restoran, kulübe, duş, tekne bağlama yeri, iskele gibi adlar altındaki yapılaşmalar koylarımızı ve denizlerimizin doğallığını yok ettiği gibi deniz turizminin de sonunu getirecek niteliktedir. Bölgemizin en gözde koylarından biri olan Türkiye'nin dışa açılışına açılan tanıtım fotoğraflarında da yer alan tekne turizminin marka değeri Yassıca Adaları'nın MUÇEV tarafından üçüncü kişilere kiralanarak işletmeye dönüşeceğini şaşkınlık içerisinde öğrendik.
Arıkan açıklamasını şöyle sürdürdü.
Bölgede planlanan tahribat ve talana dur diyoruz. Teknelere bir litrelik atık için yetmiş bin T L ceza kesilirken Yassıca Adaları'na yapılması gündemde olan işletmeyle birlikte kanalizasyon ve atık sular denize dökülecek, bölgeye doğal yaşama ve sağlığımıza büyük zarar verecektir. Bu resmen çevre ve doğal yaşamın katliamıdır. Bölgemizdeki koylarda artan yapılaşma doğal güzelliklerimizi geri döndürülemeyecek şekilde tahrip etmektedir. Talan edilmek istenen değerler hepimizindir. Körfezi, körfezimizde ve koylarımızdaki tüm yapılaşmanın önüne geçilmedikçe bölgemize gelen misafirlerimizin huzur bulduğu, el değmemiş koylarımız rant uğruna yok edilmeye devam edilecektir. Bölgemizin deniz turizminde tercih edilme sebebini de ortadan kaldıracak nitelikteki bu yapılaşmaların acilen durdurulması için yetkili makamları göreve davet ediyoruz. Yassıca Adaları ile bölgemizdeki tüm kıyı ve koylarda devam eden inşaat alanına son verilmesi için tüm yetkili kurumları gereğini yerine getirmeleri için çağrıda bulunuyoruz. Teşekkür ederim.